Bak seni ısırır Allah.
Hayır hayır bir şey yapmaz oğlum, sen elle.
Ama korkar bu.
Yok canım bir şey yapmaz. Hadi gel aşkım.
Korkarım.
Hayır anneciğim gel.
Ama bak aa, böyle kafasını böyle sallayınca
Yok tatlım yok yok yok. Hadi anneciğim gel.
hiçbir şey yok.
Ben ben
Ata Karatay'a bak. Karatay.
Ya bu orada.
Bak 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 Karatay'a bak. Bak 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 kafasını salladı Karatay. Gördün mü anneciğim?
Anne. Anne burada da bir hasta var.
Ata bak Karatay ne yapıyor? Hadi merhaba arkadaşlar de.
Merhaba arkadaşlar.
Evet bize ne göstereceksin Ata?
At.
At mı? Karatay mı? Adı ne? Gel göster gel göster.
At.
Gel yanına gel yanına yanına. Yanına gel arkadaşların görsün anneciğim.
Karatay. Karatay.
Ay çok güzel ya.
Angalat baksana.
Ha, ambulans da var. Oo, buraya bir sürü şey gelmiş Ata. Bir sürü de at var. Ata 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 bak. Uy. Uy. Ne yapıyorsun be? Uy. <laughs> Uy kafasını sallıyor Ata. Gördün mü? <laughs> Ver yesin anneciğim. Yemiyor mu? Gel diğerine verelim.
Ne?
Şuna verelim gel.
Ne?
Aha. Aha, ona verelim gel.
Aa, sen
Yemek geldi bak. Hadi ye. <laughs> Ver ver yesin ver yesin ver uzat. Uzat anneciğim birazcık daha gelemiyor.
Hadi
Sultana mı vereceksin? Hadi bunu azıcık daha ver. Uzat aşkım uzat, bağlı zaten gelemiyor anneciğim. Uzat gelemiyor zaten. Uzat anneciğim uzat. Ha. <laughs> Ata, ata seni de yiyecekti. <laughs>
Yer mi? Ya koysana koy.
Uzat bakayım.
Sen?
Sıkı tut sen. <laughs> Ata seni de çekiyor. <laughs> Ata seni de çekiyor. Ata.
Böyle tutacağım bak. Tutacağım böyle. Onu yedireceğim. O bitince de ağzını açıyor.
Gel buna da verelim istiyorsan. Gel buna da verelim aşkım.
Bak bak yemek istiyor. Yedir yedir bak yemek istiyor.
Şuna. İyi ben şuna yiyeceğim.
Ona gitmeyelim boş ver. O biraz sinirli.
Ya bir şey yapmaz.
Bak o yemeği çalışıyor abla ama yiyemiyor.
Uzat anneciğim uzat. <laughs>
Böyle değil.
Yedi mi?
Geldi. Ay. Anne çok seviyorum.
Çok mu sevdin? Bize götürelim mi?
Bunu abla. Bunu nereden aldın? Bu ağacı.
O oradan attılar. <laughs> Yine düşecek az kalsın. Ben seni tutayım. Sen onu verirken. Seni çekiyor ya. <laughs>
Ben yapabilir miyim abla?
Bak orada var. Al git oradan bak. Aa, e, arabanın yanında var.
Çok sıkı tut.
Sen seni tutuyorum, sen ver. Seni çekiyor ya. <laughs>
Ama çok seviyorum.
Çevir anneciğim, çevir o şeyi.
Yani.
Yiyemiyor. Altta kaldı ya, yiyemiyor.
Bak böyle bak bak. Gördün mü?